Oyun for'da sorun mu var? Ne anlamadım ama e, ma- altyapısal sorunlar olabiliyor. Ama şey, Oyun for'dan bağış attıysanız mutlaka bana gelir. Mutlaka gelmiştir, ekrana çıkmıyordur. Yine de atıyorum Neco ya da başka bir yayıncı hani şey bir sıkıntı yaşadıysa bana yazın abi, ben onu şey yaparım, işletirim. Ee, bir şekilde de paylaşırım mutlaka. Onun dışında bu arada ellerinize sağlık. Yani şey, birincilik güzel.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi süratle
<laughs> Değil mi? Böyle birincilikle süslenince
süratle okuyacağım. Ondan sonra abi üç beş dakika siz şey yapacaksınız. Ee, ben çünkü ses biraz bende şey olmaya başladı.
tamam. Tabii çünkü çok komik yani.
Sesimi kaybetmeye başladım. Hı- Hızlı giriyorum. Siz de çayınızı kahvenizi için o sırada. <clears throat> Kemal, İtaloma, Tuğrul, Sarhoş Aşçı, Someone Kill Me, Salih'in Yeri, Hayalet Dog, Zopiklon. Tamam, Zopiklon'dan sonra e, Dark Sion demiş ki abi bu da ablamdan geldi. kırk lira göndermiş bu arada. Atatürk güzel demiş. Bütün ümidim gençliktedir diye. Bu arada telaffuzu Dark Sion. Sion mu? Ben ilk başta demiştim ha. Dark Sion, Sci-Fi'deki gibi. Eyvallah Dark Sion ve ablasına teşekkürler.